Selin, böyle olması gerekiyordu biliyorsun.
Bak eninde sonunda öğrenecek de zaten.
İlk defa gözlerinde böyle bir ifade gördüm. İlk defa. Mahvettim onu.
Biz baştan hata yaptık. Hiç mantıklı davranmadık. Böyle bir işe girişmeyecektik işte.
Sen İzmir'e kaçarken mantıklı mıydın Nazlı?
Selin sen ne istiyorsun? Hı?
Bilmiyorum. Ben ona çok aşığım. Onu yarı yolda bıraktım.
Ben bir Ali'ye bakayım. Çok uzaklaşmamıştır.
Sen dur. Onu ben bulurum.
Aa Selin!
Bana şans dile ikizim.
Ya Selin!
Ya bunların ikisi de manyak. Bence evlensinler zaten.
Ali!
Selin. Bak gerçekten sana kızmadım. Kimseye bir şey de yapmayacağım. Beni yalnız bırak sadece.
Ben sana dedim ya. Hem bir parçanım hem değilim diye. Yalan da o. Ben senim, sen bensin. Biz ayrılırsak yapamayız. Biz birlikte bir bütünüz. Ayrılırsak yok oluruz.
Karşında o kadar zayıfım ki.
Ben, ben güçlü müyüm? Baksana bana. Gelinlikleyim, sen damatlıklasın.
Tamam bak saçmalıktı diyorum, saçmaladım. E çok ileri gittim biliyorum. Seni suçlamıyorum, seni suçlayamıyorum gerçekten.
Beni suçla. Beni suçlamanı istiyorum. Bana bağır çağır istiyorum. Ama ondan önce yapmam gereken bir şey var. Evlen benimle. Seninle sonuna kadar gitmek istiyorum. Biz bunu hak ettik.
Ne yapıyorsun?
Sana evlenme teklifi ediyorum.
Çok komik görünüyorsun, kalk şuradan.
O yüzden zaten teklifleri erkekler yapıyor salak. Ben çok ciddiyim. Gelsin gerçek nikah memuru, evlenelim. Dediğin oldu işte. Aklımla değil, kalbimle düşünüyorum.
Gel buraya.
Selin?
Merhabalar. Nikah akdine başlıyoruz. Siz, Sayın Selin Yılmaz, hiç kimsenin etkisi ve baskısı altında bulunmaksızın kendi özgür iradenizle Sayın Ali Mertoğlu'nu eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Siz, Ali Mertoğlu, hiç kimsenin etkisi ve baskısı altında bulunmaksızın kendi özgür iradenizle Sayın Selin Yılmaz hanımefendiyi eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Peki sizler bu nikah akdine şahitlik ediyor musunuz?
Evet, ediyorum.
Evet, ediyoruz.
Ben de şahitler ve davetlilerin huzurunda belediye başkanımızın bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum. Mutluluklar dilerim.
Diktatörsün.
Sen hayatımda gördüğüm en güzel turtasın.
Öpsene karını manyak. Ne bekliyorsun?
Sonsuza kadar.
Sonsuza kadar.
Bir masal yazdım, el eleyiz biz. Bir hayal çizdim, göz gözeyiz biz. Bir dünya diledim sadece senle. Kocaman harflerle aşk eşittir biz. Bir rüya gördüm aşktan ibaret.
Gözyaşım içine aksa, kim bilebilir sendeki sırları? Bir yüzün güneşe baksa, bir yanına.